Evet dostlar, şimdi özellikle bu sığınaklarda mesela e, pirinçtir, bulgurdur, nohuttur, mercimektir, fasulyedir, bu gibi kuru gıdaları saklayabilmek, özellikle bir sığınakta kiler oluşturmak, senelerce muhafaza edebilmek anlamında. Ayrıca bunları bir de e, bu şekilde sığınakta depolarken güvelenmesine engel olmak. Özellikle bu konuda büyük de bir seri yaptık. Herhalde son videosunu hazırlıyoruz. Zaten doğaçlama bir video olacak. Çünkü e, esasında kendi gıda maddelerimizden gene bir miktar e, defne yaprağıyla e, aynı zamanda güve koruması yapmak suretiyle cam kavanozlarda zaten muhafazaya alıyorduk. Sizlere bir de video çekmek istedim. Dostlar, e, defne yaprağı şurada gördüğünüz e, yapraklar gibi bir malzeme. Esasında hani pahalı da değil, şu şekilde iri yapraklar e, şeklinde esasında satılıyor. Ayrıca lavanta var. Her ikisi de özellikle bitkisel korumada e, gayet esasında önerilen, tavsiye edilen uygulamalar. Özellikle bu yapraklardan ve tohumlardan çıkan e, bitkisel kokular e, güveleri ve sair gene e, musallat böcekleri özellikle rahatsız edip uzaklaşmalarına neden oluyor. Bu anlamda çok yüksek bir koruyuculuğu olmasa bile sonuçta sığınaklarınızı böcek ilacıyla ilaçlayacaksınız. Ayrıca mesela kafurun diye bir malzeme vardır. Şu anda elimde görüyor olduğunuz mesela tabletler halinde e, satılır. Şuradan hemen bir tane ayırıp bakın gösteriyorum. İnce tabletler şeklinde kolay uçar. E, naftalinin karşılığıdır. Fakat e, naftalini artık tercih etmiyoruz. Çünkü gıda maddelerine esasında yapışabilmek gibi bir özelliği olması nedeniyle mesela Avrupa Birliği tarafından yasaklanmış. Hani bilmiyorduk, ben de yeni öğrendim. Ama kafurun da bu anlamda bir sıkıntı görülmüyor. Tabii naftaline göre daha hızlı uçan bir e, malzeme. Fakat buna karşı çok keskin ve ağır bir kokusu var. Hani böcekleri gerçekten uzak tutmakta etkili. Buna ben kendim de şahidim. Şimdi dostlar, e, lavantayı minik tülden keseler içerisine koyup o şekilde gıda maddelerinizin içine koyun. Ama e, bu şekilde gıda maddelerini e, defne yaprağıyla korurken de mesela bu şekilde gördüğünüz gibi İçine hemen e, kavanozunuzun büyüklüğüne göre hemen birkaç tane defne yaprağını koyup ondan sonra ağzını sıkıca kapatın. Çünkü bunların kokuları da gene güveleri ve sair böcekleri özellikle bu kavanozlara yaklaştıkları zaman e, uzak durmaya teşvik eden bitkiler. Dediğim gibi defne yaprağını yaprak olarak, lavantayı minik keseler halinde koyuyorsunuz. Mesela burada e, büyük bir mesela işte pirinç kavanozu yaptık. Hemen bunun içine, değil mi? dört tane beş tane hemen koyuyorum. Burada büyük gene bir kırmızı mercimek e, kavanozumuz. Onun içine hemen böyle birkaç tane atıyorum. Burada gerçek unla yapılmış neydi bu?
Tam buğday. Erişte.
Erişte bakın içinde gene birkaç tane hemen attım. Büyüklüğüne göre dört ya da beş tane. Daha burada gördüğünüz e, fasulyeler falan, sonra e, nohutlarımız, onlar da gene aynı şekilde korumaya alıyoruz. Yani şimdi teorik olarak dikkat ederseniz pek çok video yaptık. Zaten bu konu üzerine e, N B C türü, her tür uygulama e, üzerine çok büyük bir video serisi yaptık. Ama teknik olarak öğretirken hani bu tip bir uygulamayı da göstermemiştik. E, doğaçlama bir video oldu zaten, dediğim gibi yapıyorduk. Sizlerle de paylaşmak istedik mesela. Bakar mısınız? Elma kurusu değil mi bu? Elma kurusu.
Bahçeden.
Evet, bahçeden. Bir de doğal.
Doğal.
E, haliyle şimdi e, doğal bitki olunca veya elma olunca arkadaşlar daha hızlı kurtlanır, daha hızlı böceklenir. Bu nedenle gene içine hemen beş altı tane hemen defne yaprağımı koydum. Bunun içinde var mı? Gene pirinç kavanozumun içine koyuyorum. Özellikle dostlar bu naftalin konusundaki e, uyarıma dikkat edin. Avrupa Birliği tarafından yasaklanmış özellikle gırtlak kanseri ve bir kanser daha her neyse e, ona özellikle meyilli bir e, kimyasal madde. E, yalnız tabii kafuruna göre daha geç e, uçan, daha fazla dayanan bir malzeme. Hani e, kömürlüktür, depodur, o gibi yerlerden hani sirayet etmesi ihtimaline karşı kullanabilirsiniz belki de kilerlerinizde ve gıda maddelerinden hani e, naftalini uzak tutmanızı gerçekten öneriyorum. Zaten burada değil mi? E, şimdi elmalı nedir bunun adı? Ne var burada?
Fındık.
Hı?
Bu da fındık.
Fındık, e, fındıkların içine de koyacağız. Ne olur ne olmaz. Belki kurtlanır. Zaten zaman zaman kurtlandığına esasında şahit olduk. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. E, cam kavanozlarınızın yetmediği yerde, ayrıca ağzı contalı bakın cam saklama kaplarınızın yetmediği yerde e, yeni cam kavanozlar tedarik edinceye kadar gıda maddelerinizi e, bez torbalarda e, saklayın. Ama muhakkak da e, cama dönüştürün. Anlatabiliyor muyum? Şu güzelliğe bakar mısınız? Tabii bunu değil mi? Daha büyük bir şeyin içine koyacağız. Bol miktarda içine e, artık e, defne yaprağı atmamız lazım. Evet arkadaşlar. Biz e, bu malzemeleri bu şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi hep e, teknik şeyler paylaşıyorduk ama e, pratikte bu şekilde bir uygulamamız yoktu. Zaten yapıyorduk. Haliyle sizlerle de bakın bu uygulamayı da bir paylaşmak istedim. Lavanta, defne yaprağı, naftalin ve kafurun olayına dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Sığınaklarınızı temizleyin. Ondan sonra içine gıda maddesi depolayıncaya kadar e, özellikle işte Bayer'in bazı spreyleri falan var. O gibi şeyleri de kullanmak suretiyle aynı zamanda e, şimdi kuruduğu zaman da ilaç çünkü e, böceklerin gene de üzerinde gezdiği zaman ölmesini neden olan bazı güçlü ilaçlar var. Esasında o ilaçları da kullanın. Zaten böceklere karşı kalıcı bir ilaçlama yapın. Ondan sonrasında da e, özellikle kilerinizin içine e, haftada bir falan yenilemek kaydıyla birer tablet zaten e, kafurun koyarsınız. Kokusu e, bayağı hani güçlü ve özellikle e, bu güveleri ve sair böcekleri uzak tutmakta etkili olacaktır. E, haliyle gıda maddelerinizden tekrar söylüyorum, naftalini çok yaklaştırmamak kaydıyla işte kömürlüktür falan çeşitli yerlerde neden olmasın, böcekleri kalıcı olarak gene de öteleyebilmek için naftalin yararlı olabilir ama kendi yaşam alanınız itibariyle naftalini uzak tutun. Yani kendi sığınağınızdan eğer ki kömürlüğü kullanacaksanız sığınak olarak işte o zaman naftalin kullanmamanızı öneriyoruz.
E, lavantadır, defne yaprağıdır, kafurundur. Böyle malzemelerle özellikle e, kalıcı olarak muhafaza edin ama öncesinde tekrar söylüyorum, ciddi bir böcek ilaçlaması yapın. Sığınak şartlarında ve kiler şartlarında rutubet olmayacak, güneş olmayacak, doğrudan ısı almayacak. Haliyle konservelerinizin saklanması için çok önemli. Aksi takdirde çok hızlı bakteri üremesi olduğu için ee, özellikle konserveler gıda zehirlenmesine yol açabilecek bir yapıya geliyor. Konservelerinizi de hep stoktan çıkarın. Stoğu yenileyin, hep stokta. Ee, uzun zaman muhafaza edilebilir kullanım ömrü olan konserveler olsun. Birkaç alışveriş merkezi birden gezin hatta ki aldığınız e, konservelerin kullanım süresi çok uzun olsun. Ona göre seçerek alın, biraz zahmete katlanın.
Numaralasınlar.
Tabii canım. Ha.
Alındığı tarih.
Ha. Arkadaşlar özellikle konservelerin üzerindeki o tarihler silinebilir zamanla.
Hepsini. Hepsini.
E, o yüzden asetatlı kaleme yazabilirsiniz, etiket yapabilirsiniz, paketleme ve evet, değil mi? E, tarihlerin üzerine annem bakın çok güzel söyledi, benim aklıma gelmemişti. Hatta ve hatta stoğa alış tarihini bile yazın ki aynı zamanda özellikle konservede, bakın konservede e, stoktaki malzeme hep yeni olsun, hem son kullan hep son kullanım tarihine de bayağı zaman olsun. Özellikle şeker, tuz, bal bu gibi e, zaten malzemeleri ihmal etmeyin. Özellikle bal senelerce bozulmayan bir malzeme. Hatta e, bazı arkeolojik kazılarda üç bin yıllık bal bulundu, yenebilir durumda. Bakın çok enteresan, doğal bal o kadar dayanabiliyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Baldan özellikle korkmayın. Önemli olan kiler doğrudan ısı görmeyecek, nemli ve rutubetli olmayacak. Ee, sıcaklığı da normal e, oda sıcaklığında veyahut kilerinizin, sığınağınızın neredeyse sıcaklığında olsun. Bu gibi malzemelerde yeterli. Evet dostlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Biz yine devam edeceğiz bunlara. E, işimizi yapalım. Siz de bu şekilde bilgilenmiş olun. Zaten çok uzun bir video serisi var. Zaten oynatma listesinin içindesiniz. E, bağlantısını e, B K Z açıklama kısmına zaten ekleyeceğim. Oradan bütün seriyi seyretmenizi rica ederek e, artık sizlere hoşça kal demek istiyoruz. Evet dostlar, biz devam ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.